Arkamda bir sürü kedi var. Böyle besliyoruz bunları. Yavruları mutlu ediyorsunuz. Ben size tavsiye ederim. Hakikaten onların karnı doydukça biz de mutlu oluyoruz. Ben şahsım adına mutlu oluyorum. Bakın böyle. Mamalarını verdik, yediler. Mamaları dağıtırken belli noktalar var. Belli noktalarda sürekli beslediğimiz hayvanlar var. Hani bazen sokakta görürdürsünüz. Yol kenarlarına mamaları döker giderler. O mamaları yağmurda çamurda ıslanırlar. Ben mümkün mertebe hayvanların kendisine korunaklı bir şekilde vermeye çalışıyorum. Belli noktalar var. Belli noktalara döküyorum ki zayi olmasın mamalar, direkt hedefine ulaşsın diye. Hatta bir tanesi üzerine burada karton almış. Burada yatıyorlar. Yağmurun altında. O kartonun altına saklamış kendini. Şimdi mamaları vereceğim. Videoya devam edeceğim. Bu sizin göndermiş olduğunuz mamanız. Bir tane de ponçik geldi. Senin maman ayrı, kedi maması. Dediğim gibi biz mamaları sokakta bilmediğimiz yerlere değil de direkt kendilerine veriyoruz. Hayır, sakın birbirinize saldırmıyorsunuz. Böyle. Burada muhafazalı bir şekilde yiyecekler. Atıyorum hani bir paket sigaraya vereceğiniz parayla mama alabilirsiniz.